İğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş, arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top, bundan başka oyun yok. <laughs> Evet, tatlı bir tekerlemeyle başlamak istedim. Bunu çocuklar çok severler biliyorsun değil mi? Evet. Güzel bir tekerlemedir. Tekerlemeler bizim özellikle çocuk edebiyatında önemli bir yer tutar. Çocuklar bazen masalların girişindedir tekerlemeler. Bazen böyle oyunlarımızın içindedir tekerlemeler. Bazen sayışma tekerlemeleri vardır. Bazen de böyle işte parmak oyunları yaparken bazı tekerlemeler vardır ama çok tatlıdır. Çocukların çok ama çok sevdiği şeylerin başında gelir şiirler, tekerlemeler ve masallar. Evet, şimdi ne yapalım? Seninle birlikte masalımızı birlikte dinlemeye başlayalım. Olur mu? Olur. Peki adı neymiş masalımızın? Yalnız Dut Ağacı. Peki hadi o zaman Yalnız Dut Ağacı'nın masalını hep beraber dinleyelim. Bir meyve bahçesinin ortasında büyük bir dut ağacı varmış. Bu dut gürültüyü, şamatayı pek sevmez, dalına konan kuşları, arıları pek istemezmiş. Fakat onun bu huyunu bilmeyen bir ağaç kakan bir gün ağacın gövdesine konmuş.
Tiki tak tiki tak
diye gagasıyla vurmaya başlamış. Dut ağacı birden irkilmiş.
Ne oluyoruz yahu?
Der gibi şöyle bir etrafına bakınmış. İşte o sırada ağaç kakanı görmüş.
Hey sen!
Diye bağırmış.
Ne diye gövdemi gagalayıp duruyorsun? Hı? Seni böcek ve kurtlardan koruyorum. Benim işim bu.
<laughs> Demiş ağaç kakan da. Dut ağacı dudak bükerek
İstemem demiş. Git başka ağaçları koru sen. Ben gürültüyü patırtıyı sevmem. Git, git ki böyle bir tiki takalarını başka yerde yap. Onların başını şişir. Beni de rahat bırak.
Ağaç kakan istenmediği yerde durmazmış. Kendine yeni bir ağaç dostu bulmak için havalanmış. Böylece aradan günler geçmiş. Dut ağacı bir gün ansızın gıdıklanmaya başlamış. Gövdesindeki kabuğunun altında kıpır kıpır bir şeyler oluyormuş. Aa, kıpırtılar giderek artmış. Sonunda kaşıntıdan yerinde duramaz olmuş. Aa, meğer gövdesini saran kurtlar, böcekler onu rahat bırakmıyormuş. Dut ağacı
ay, ay of, of, puf, ah
diye inlemeye başlamış. Bunu gören bahçedeki diğer ağaçlar
Dut ağacı, dut ağacı. Ağaç kakanı kovmasaydın şimdi böyle kaşınmazdın
demişler. <laughs> Dut ağacı yaptığını o zaman anlamış. Meğer ağaç kakan çok iyi niyetli bir arkadaşmış. Doğrusu pek pişman olmuş.
Ay lütfen, lütfen söyleyin ona. Gelsin hemen, gelsin beni bu dertten kurtarsın
demiş. Ağaçlar arkadaşlarının haline acımış. Tez elden ağaç kakana haber salmışlar. Ağaç kakan uçup gelmiş. Dut ağacının gövdesinde tiki tak tiki tak tiki tak diye çalışmaya başlamış. Sonunda ağaç kurtlardan, böceklerden temizlenmiş. Kaşıntısı da geçivermiş. Dallarına can gelmiş. O günden sonra dut ağacı kimseyi etrafından kovmamış. Herkesin birbirine ihtiyacı olduğunu anlamış. Dutlarından belki sana da ikram etmek ister. Ne dersin? Yer misin? Yerim dediğini duyar gibiyim şu anda. Çünkü çocuklar meyveleri ağaçtan toplamayı ve yemeyi çok ama çok sever. Sevgili arkadaşlar, dut için olmasa da yediğimiz meyveleri yıkayarak yememiz gerektiğini biliyoruz artık, değil mi? Harikasın, çok güzel. Ha bir de çok güzel bir başka alışkanlığımız daha var. Yemeklerden önce ve sonra ellerimizi bir güzel yıkamak, değil mi? Yani sadece meyveleri değil, ellerimizi de yıkıyoruz. Harika. Sen zaten bunu biliyorsun. Efendim? Zaten yapıyorsun. İşte bu şahane. Çok güzel. Evet, benim özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel dostum. Böylece bir masalımızın da sonuna gelmiş olduk. Meyveleri ağaçtan toplamayı çok sevdiğini biliyorum. Dilerim bu yaz meyveleri ağacından toplar, hapur küpür yersin. Ha hayır, hapur küpür yemeden önce ne yapmamız gerekiyor? Önce bir yıkamamız gerekiyor, değil mi? Harika. İşte bu. O zaman başında Bismillah, sonunda bir de Elhamdülillah dersek bu da şahane olur. Böylece biz masalımızın da programımızın da bugünlük sonuna geldik. Ama bir sonraki programda seninle tekrar buluşup görüşünceye kadar şimdilik hoşça kal.